Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte videonun devamı geldi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dün video e, çekecektim ama e, bir sorun oldu. Ee, arkadaşlar video kayıtta değilmiş. Ee, bu dolaydan için özür dilerim. Arkadaşlar e, yani böyle bu olmayacak. Yani daha iyi videolar çekmeye devam edeceğim. Bir de e, bir video kayıtta olmayınca neler kastım. Speakerman aldım arkadaşlar. Titan Speakerman. Sonra iki hoparlörümüz oldu. iki T V-man'ımız oldu. Level ikili ama bunlar hala level birde kaldılar. Arkadaşlar ondan başka hiçbir şey kasamadım. Yani e, bu Speakerman sizinle birlikte kasacaktım ama kasamadım. Bu dolaydan e, e, özür dilerim. Yani bu bir daha çalışacağım olmasın. Neyse videomuza başlayalım. Moralimizi bozmak yok. Son gaz devam arkadaşlar. Başlayalım. Allah. Arkadaşlar bir de bu serinin devamını yeniden getireceğim. Ee, üç like'tan sonra. Ee, üç like'tan sonra bu videonun devamı gelecek. Ee, ya da yorumlara başka bir video isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Yani aynı videoyu, aynı oyunu oynasız değiliz arkadaşlar. Yani ona göre de başka başka videolar da çekebiliriz arkadaşlar. Neyse yeniden saldırmaya devam edelim. Yani dediğim gibi üç like'tan sonra yeni video gelecek arkadaşlar. Ee, yarın yeni video gelecek üç like'tan sonra. Haberiniz olsun. Buradan da bildireyim. Hala aklımda neden kayıt olmadım diye bu kadar şeyi boşa kasmadım ama siz göremediniz arkadaşlar. Ondan dolayı birazcık üzüldüm. Yani moralimizi bozmak yok. Full gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse. Ee, buradaki D'ye e, yakınlaşıyoruz arkadaşlar. Bu çok kolay oluyor ya bu Speakerman e, geldikten sonra Speakerman'de tuvaletler çok kolay oluyor. Hani kolayca öldürüyoruz arkadaşlar. Çok güçlü, level altı hem de. Bunlar ne lan? Bunlar ne garip şeyler lan.
Canım da az. Canımı böyle bir fullleyeyim, tamam. Oğlum gel buraya gel. Kameramanlar ölmüş, ben hala orada savaşıyorum. Tamam geldiler. Başlayalım. Bu tarafa çok gidiyorlar. Bu tarafa ben de saldıracağım. Oo, bu taraf bu arada dolu. Vurun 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 vurun. Kaç. Şimdi kaçmak zamanı. Kaç kaç kaç. Tamam, ordumuz yeniden dolsun. Yeniden saldırıya devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ordumuz doldu. Saldırıya devam. Allah. Bizim de ordumuz arkadaşlar gittikçe çoğalıyor. Çok oluyoruz. Yani büyüyoruz ordu oldukça. Allah Allah Allah. Saldır saldır saldır. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Speakerman gel lan. Bitti mi lan? Yok, o taraf kaldı. Öldürürsünüz lan o. İkiniz de öldürün hadi. Oğlum ne? Heh, şükür. İkisi kaldı. Biz de e, yardım edelim arkadaşlarımıza. Gel lan gel gel, zaten o öldü. Tamam, ordumuz yeniden dolsun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ordumuz doldu. Saldırıya başlayalım. Herkes bu tarafa gidiyor, ben de gideceğim. Aa, bunu, bunlar deve lan bunlar. Hala. Ölün lan. Aa, bunlar öldüler. Şimdi arkadaşlar bunları e, depolamaya ihtiyaç yok. Zaten depolama dolu. Tamam, gidelim. Hemen bir bayrağımızı kaldıralım. yüz on dokuz tane demirimiz var arkadaşlar. elli yedi tane de altınımız var. Ama ben dün video kayıtta olmuyor, olmayanken e, iki yüz yirmi altı demirim var idi. Yanlış hatırlamıyorumsa iki yüz yirmi altı demir var idi. Arkadaş şimdi levelimizi yükseltelim hemen. Yüksel yüksel. Tamam, buraya kadar geldi. Ee, sonra heh, bu burayı da yapacağım hemen. Yetmezse zaten orada depolama var. kırk tane. Doldur doldur doldur. Tamam, bu da böyle doldu. Bunları da alalım.
Ee, T V'mi, T V Man'i yapacağım. Hadi yapmayayım lan. Belki çok olmaz. Neyse başlayalım. Oğlum bu ordu ne lan? Allah, biz bunları öldürene kadar arkadaşlar yarın olacak. Saldırın lan. Level üç hem de. Speakerman elinden geleni yapıyor zaten. Tamam, öldüler. Biz de kaçalım. Arkadaşlar bir de mıkna-, e, mıknatısımız var. Buna başlarken bütün bu yerdeki demirleri ve altınları alabiliyoruz. Hemen ordumuz da dolsun. Hemen hemen hemen. Bunları da ben de depoya yatırayım. Tamam, doldu. Tamam, saldırın. Aa, burada bir dakika. Aa, bunu seviye ikiye de çıkartabiliriz aslında. Onlar savaşına da bunu seviye ikiye çıkartayım. Onu yalandan buraya da koyduk arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Ordu öldü ki. Tamam, bunu çıkartalım. Tamam. yirmisini de buraya yatıralım gitsin. Level iki artı arkadaşlar artık. Tamam, saldırıya hazırız. Saldırın. Oyun kasıyor lan. Heh, kasması gitti. Allah arkadaşlar bunlar ne kadar çok lan. Oğlum Speakerman buraya gel lan. Peki sana saldırıyor zaten. Tamam, ordumuz gelsin hemen hemen. Bu kameramanlar level ikiye çıkarttık da arkadaşlar. Çok böyle güçsüzler. Güçlü değiller çok da. Tamam, saldırıya, saldırmaya devam edelim. Aa, buradakiler ölecek. Buradakileri bir öldürelim. Sonra baştan devam ederiz. Allah, bunlar neymiş lan? Bana saldırın bana. Kaç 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 kaç. Ordu bitti. Hadi lan ordu hemen dolsun, gidelim. Saldırmaya devam edelim. Gidelim arkadaşlar. Bu tarafa gidelim çünkü ee, buraya çok gidiyorlar. Burada daha fazla yardım yapabiliriz. Allah, oyun kasıyor lan, oyun kasıyor. Hayır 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 hayır. Ha, kasması gitti arkadaşlar.
Telefon algılayamadı birdenbire ne, ne oldu lan dedi. Arkadaşlar bunları da alıyorum da ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Ama burada sanırsam e, başkalarının e, istek ver, e, istek veriyoruz ve onların ordularını bize gönderiyorlar. Öyle biliyorum. Ya da birleşiyoruz. Takım oluyoruz. Tam bilmiyorum. Ama bunu yapmak, yapmak isterim mi bilmiyorum. İlerleyen bölümlerde belki yaparız. Allah, Speakerman gidecek ya. Hadi Speakerman dayanabilirsin ya da kaç. Vurmayın lan. Tamam. Orada hemen gelsin. Bu saldırıyı da bitire, e, bitirelim ve videoyu kapatacağım. Tamam, saldırın. Yallah yallah. Vurun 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 vurun. Vurun vurun vurun. Tamam, buradakiler ölüyor. Ölüyorlar ölüyorlar. Hemen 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 hemen. Ölün tamam. Buraya geçtik arkadaşlar. Tamam, burayı da bitirdik. Hadi vurun. Vurun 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 vurun. Tamam, iki tane kaldı. Son iki tane. Bunları öldürelim. Bunlar zaten küçükler. Hadi Speakerman. Zaten bana vuruyorlar. Bana vurun. Speakerman'a dalsın. Tamam. Bitti arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bu üste dönelim. Levelimizi çoğaltalım. Ee, sonra buraya depolayalım demirlerimizi. Tamam. Sonra T V, e, T V man'lerin bunları dolduralım. Seviye iki yapalım. Giderken tam yapalım arkadaşlar işi. Tamam. Aa, level daha atlatamıyoruz. Bunları da artık buraya koyayım gitsin. Bir dakika arkadaşlar, o ne? Aa, gibi de kameraman. Bu da çok güçlü mü tam bir fikrim yok. Bundan sonraki videolarda bileceğiz arkadaşlar.
Ee, ne kadar e, boyutta olsa belki benim boyutumda olur ya da benden daha da büyük olur. Tamam arkadaşlar, kendi bayrağımızı da koyalım. Bitti. Burası neresi lan? Bir göz atalım buraya da artık bitirelim videoyu. Oo, burada zorlu savaş bizi bekliyor arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde zorlu savaş bizi bekliyor arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadarıydı. İnşallah sevmişsinizdir arkadaşlar. Ee, yeniden çok çok özür dilerim bu videoyu çekemedim diye ve kendim ilerledim diye. Ama moralimi bozmayacağım yine de söylediklerim gibi. Son gaz devam edeceğim, yapacağım. Videolar e, çok çok gelecek arkadaşlar. Yarın yeni, yeni bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Sağlıkla kalın.